Merhaba arkadaşlar, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden e, nükleik asitleri anlatıyorduk arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Azotlu organik bazlarda kalmıştık. Şurası ester bağı. Tabii burayı yanlış yazmışlar. Ester bağı. Şöyle silelim. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bir, demiştik ki de, yani nükleik asitlerin yapısında azotlu organik baz, beş karbonlu şeker, bir de fosfat bulunuyordu. Şekeri söyledik. Bir önceki videoda anlattık. Deoksiriboz ve riboz olarak anlattık. Şimdi azotlu organik bazlar olarak da D N A'nın azotlu organik bazları neydi? Adenin, timin, guanin, sitozindi. R N A'nın adenin, guanin, sitozindi. R N A'da urasil vardı. Banko test sorusuydu. Yani D N A'da timin, R N A'da urasil vardı. Sorusu nasıl gelir? Aşağıdakilerden hangisi timin olduğu şey, aşağıdakilerden hangisi D N A olduğunu kesinlikle belirtir? Timin. Hangisi R N A olduğunu kesinlikle belirtir? Urasil. Tamam mı? Olay bu kadar basittir. Aynı zamanda bak aynı zamanda e, bu azotlu organik bazlar arasında pürinler ve pirimidinler diye iki kısım vardır. Bak pürinler dediğimiz arkadaşlar çift halkalı büyük olanlar. Bak şöyle çift halkalı, şöyle gelecek çift halkalı. Bunlar adenin ve guanin abicim, A G, tamam mı? Adenin ve guanin e, pürinlerdir. Yani şöyle yapacak olursak adeninin karşısında timin, guaninin karşısında sitozin. Hatırlayın ikili bağ, üçlü bağ öğrettim bir önceki videoda. Şu üstte kalanlara pürinler deniyor. Yani çift halkalı. Pirimidinler tek halkalı. Şöyle hop şöyle tek halkalı ve yanında ne var bir de? Urasil var. Tamam mı? Bir de urasil var. Bunlara ek olarak urasil de pirimidindir abicim. Bunu bileceğiz. Tamam mı? D N A'daki söyledik bu. D N A'ya özgü olanın timin, R N A'ya özgü olduğunun urasil olduğunu biliyoruz. Kesinlik sorularında hemen zıplayacağız arkadaşlar. Kesinlik sorularında aşağıdakilerden hangisi kesinlikle D N A olduğunun kanıtıdır? Al sana hemen timin. Kesinlikle R N A olduğunun kanıtıdır. Al sana hemen urasil. Hangisi pürindir? Adenin ve guanin. Hangisi pirimidindir? Geri kalanlar sitozini, urasili ve timini gördüğünüz gibi abicim pirimidin oluyor. Geldik üçüncüsü fosfat grubu. Arkadaşlar fosfat grubunun tek sorusu vardır. D N A ve R N A'da, D N A'da ve R N A'da ortak olarak bulunabilen tek yapı fosfattır. Şimdi azotlu organik baz nükleotitlerde beş karbonlu şeker bir de fosfat, hatırla. Şuradaki bağ, şuradaki azotlu organik bazla beş karbonlu şeker arasındaki bağ glikozit. beş karbonlu şekerle fosfat arasındaki bağın adı ester. Şurası fosfodiester değil ester abicim, tamam mı? Fosfodiester ayrı, anlattım bir önceki videoda. Tamam mı? Azotlu organik baz olarak D N A'da ne vardı? Adenin, timin, guanin, sitozin. R N A'da adenin, urasil, guanin, sitozin. beş karbonlu şeker olarak D N A'da deoksiriboz, R N A'da riboz. Her ikisinde de ortak olarak bulunan tek yapı fosfattır arkadaşlar. Bak banko test sorusudur, tamam mı? Her ikisinde ortak olarak bulunan tek yapı fosfattır. Şimdi bak şöyle yapacağız.
Azotlu organik baz, beş karbonlu şeker, bir de fosfat. D N A'nın neydi? Adenin, timin, guanin ve sitozin. R N A'nın adenin, urasil, guanin ve sitozin. Tamam mı? Şimdi geldik. Bakın arkadaşlar. Bir zincirde ne kadar şeker varsa, atıyorum yüz tane şeker varsa bu üçüne bir nükleotit demiyor muyum? Buna her birine bir nükleotit diyorum. Tamam mı? Üçüne birden toplamına bir nükleotit. E yüz tane şeker varsa yüz tane nükleotit yok mudur? Eyvallah. O zaman yüz tane de ne olmak zorundadır? Fosfat. O zaman yüz tane de azotlu organik baz olmak zorundadır. Ama burada sakın düşmeyin. Bu azotlu organik sayısı yüzdür ama bunun kaç tanesi adenin, kaç tanesi timin, kaç tanesi guanin, kaç tanesi sitozin? Bak sana der ki aşağıdakilerden hangisi kesinlikle eşittir? Mesela yüz tane şeker varsa yani pentoz, evet yüz tane de fosfat vardır ama yüz tane adenin yoktur abiciğim. Anlaştık mı? Çünkü adenin karşısında timin gelecek. Anladın mı? yüz tane adenin yoktur. Ama azotlu organik baz yüzdür. Atıyorum bunun yirmisi adenindir. yirmisi de timindir. Ne kadar adenin o kadar timin. E geriye ne kaldı? altmış. O zaman otuzu guanin, otuzu sitozin. Olayı anladık mı abicim? Bak olay bu kadardır. Azotlu organik baz sayısı ile adenin sayısını karıştırmanızı isteyecekler. Size de soruyu böyle soracaklar. Sakın düşmeyin abicim. Tamam mı? Olay bu kadar basittir. Süper. Bu D N A için tabii. Bu D N A için. R N A tek ipliklidir. R N A'da böyle bir sıralama yoktur. R N A'da sadece fosfat sayısı eyvallah şeker sayısına eşittir. Ee, ama ama şeyde gerçi azotlu organik baz da eşittir. Tamam mı? O da eşittir abiciğim. Hepsi eşittir ama sadece şey yoktur. Ne kadar adenin o kadar timin diyemeyiz. R N A tek zincirli. D N A çift zincirli olduğu için ne kadar adenin o kadar timin diyoruz. Tamam mı? Birazdan göstereceğiz. Zaten detayına da gireceğiz. Şimdi geldik D N A'nın özelliğine bakalım. D N A'nın yapısı ne? Tamam mı? D N A'nın yapısı ne? Ona bakalım. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar D N A'nın çift sarmal bir yapıdan oluştuğunu biliyoruz. Tamam mı? Şöyle çift sarmal. Artı iplik, eksi iplik. Anlamlı zincir. Şuraya anlamlı zincir, tamamlayıcı zincir denir. Tamam mı? İki tane iplikten. Anlamlı zincirinden R N A sentezi meydana gelir. Bir. Çift iplikli olduğunu biliyoruz. İki. Modelin adına Watson-Crick modeli denir. Tamam mı? Watson-Crick modeli deniyor. Watson'la Crick adı verilen iki tane bilim adamı bulduğu için bunlara Watson-Crick modeli deniyor abi. D N A'nın görevi ne? Bir. Kalıtsal bilgi depom. Bak sakın unutma. Üç tane görevini kafaya, kafaya çak. Kalıtsal bilgi depom. Tamam mı? Nesilden nesile aktardığım her şey bu. İkincisi D N A mutasyona uğrayabilir. Bak banko test sorusu. D N A'nın en büyük özelliklerinden bir tanesi. Mutasyona uğrayacak ki farklı farklı yapılar meydana geliyor.
Ve üçüncüsü D N A hücre bölünmesinden önce replikasyona uğrar, banko test sorusu. Yani hücre bölünmesinden önce D N A kendini iki katına çıkarır. Sonra birini bir yavrusuna, birini diğer yavrusuna gönderir gibi düşün. Tamam mı? Olay bu kadar basittir. Ama üç tane özelliğini bileceksin. D N A'nın bir, yönetici molekül olduğunu biliyorsun. Kalıtsal bilgi depon, nesilden nesile aktardığın karakterler burada. İkincisi, mutasyona uğrayabilir D N A bileceksin. Üçüncüsü, D N A hücre bölünmesinden önce replikasyona uğrar. Yani sayısını iki katına çıkarır ki birini birine, birini birine verecektir. Çift zincirlidir. Zincirin adı Watson-Crick. Sarmal yapıda olmasının nedeni şu. İpi aldım bak, şu anda elimde tuttum. Bak ben bu kadar bilgiyi, İp kadar bilgi. Şöyle ipi şöyle dolarsam bu kadar bilgiyi bu kadar yere sığdırabilirim. Yani alandan tasarruf. Aynen beynimizin kıvrımlı olması, bağırsakların kıvrımlı olması yer tasarrufudur. Yüzey alanını genişletmektir abicim. Buradaki mantık da budur. Tamam mı? Nerede bulunuyor? D N A nerede bulunuyor? D N A'nın bulunduğu yer. Önce çekirdekte değil mi? D N A'm çekirdekte bulunuyor. Bazı bakterilerde sitoplazmada olabiliyor. Ve mitokondri ve kloroplast, mito ve kloroplast adı verilen organelde bulunabiliyor. Bir daha söylüyorum. D N A nerede bulunabilirmiş? Bir çekirdeğin içerisinde, ökaryotta veya prokaryot ise arkadaşlar sitoplazmada. D N A mesela şey, bakterilerin D N A'sı halkasaldır. Bizimki böyle değildir. Bizimki gibi böyle değildir. Onlarınkisi halkasaldır. Böyle doğrusal, gördün mü? Halkasaldır. Bizimkisi sarmal abicim, tamam mı? Ve sitoplazma olabiliyor bakterilerde ve bazı organellerde, kloroplast ve mitokondri gibi organelde D N A'ya rastlanıyor. İki zincirden oluşuyor ve iki zincir arasında zayıf gösterdim ya bir önceki videoda bak. Şuralarda şekerler. Bak şunlar şeker. Tamam mı? Şunlar şeker. Unutma. Zincirin üzerinde şeker. İçeriye doğru azotlu organik baz. Adeninin karşısına timin, arasında ikili bağ. Guaninin karşısına sitozin, arasında üçlü bağ. Tamam mı? Guanin, sitozin, üçlü bağ. Adenin, timin, ikili bağ. Tamam mı? Sonra ve dışarıya doğru uzanan şu yapıya da fosfat diyorum. Bak hop şöyle de fosfat. Yani şu üçüne birden bir nükleotit diyorum. Tamam mı? Al sana zayıf hidrojen bağını gösterdik. Bir önceki videoda gösterdik glikozit ester bağını. Al şu da fosfodiester bağı. Bir tane nükleotitin, yani bir zincirde iki tane nükleotiti birbirine bağlayan bağda fosfodiester bağı deniyor. Birinin şeyiyle, fosfatıyla diğerinin şekeri arasında kurulan bağdır. Tamam mı? D N A'nın özelliğini de söyledik.
D N A'da adeninle timin, guaninle sitozin eşleşmesi söz konusudur. Bir önceki videoda detaylı anlattım. Adenin her zaman için timinle, guanin her zaman sitozinle bağ yapar. İkili bağ, üçlü bağ. Ne kadar adenin o kadar timin, ne kadar guanin o kadar sitozin. Örnek otuz adenin varsa otuz tane timin var toplamında. Çünkü bak ne kadar adenin o kadar timin, ne kadar adenin o kadar timin. Gördün mü? Eğer yirmi tane guanin varsa da yirmi tane sitozin vardır. Toplam nükleotit otuz elli yukarıda, otuz elli aşağıda yüz tane nükleotit var. Bağ sayısına bakarsak bir tane adeninle timin arasında ikili ise otuz tane de altmış. iki çarpı otuz. Hop üç çarpı yirmi al bu da altmış. Topladığım zaman yüz yirmi tane bağ yapar. Bak burası şans eseri altmış altmış çıktı. Yani burası kırk olsa al sana yüz yirmi çıkacak. Yani hep birbirinin aynısıdır diye bir şey yok. Tamam mı? Kafaya öyle bir şey gelmesin. Zincirler sarmal yapıda gördük. Adenin timin çiftleri arasında ikili, guanin sitozin arasında üçlü zayıf hidrojen bağı var. Söyledik abicim, tamam mı? Geldik. Hücre bölünmesinden önce D N A kendini eşler. Eyvallah. Bu olayın adına ne diyorduk? Replikasyon. Hücre bölünmesinden önce D N A kendisini eşler. Bu olayın adına replikasyon denir. Banko test sorusudur. D N A'yı meydana getiren enzime polimeraz denir. Bak, D N A'yı meydana getiriyorsa D N A polimeraz. Eğer R N A'yı meydana getiriyorsa R N A polimeraz. Polimeraz yapandır. Aklında böyle kalsın. Polimeraz yapan, D N A'yı yıkıyorsa D N A az, R N A'yı yıkıyorsa R N A az. Al aklında böyle kalsın. Tamam mı abicim? Polimerazla yaparım, azla yıkarım. Olay bu kadar basittir. D N A meydana getiriyorsa D N A polimeraz, D N A azla da yıkılır. Tamam mı? Çekirdek D N A'sı sadece hücre bölünmesinden önce eşlenir. Eyvallah. Bak çekirdeğin içerisinde bulunan D N A. Buradaki D N A hücre bölünmesinden önce eşlenirken mitokondri ve kloroplastın içinde bulunan D N A hücre bölünmesine gerek yoktur arkadaşlar. Tamam mı? Burası kendi enzimlerini yapacak ya, detaylı anlatırız. Burada kendileri bölünebilir. D N A son derece önemli. Benim yaşamsal olaylarımı kontrol etsin. Hücre bölünmesini kontrol etsin. Protein sentezini kontrol etsin. Dediğim gibi, tamam mı abicim? Aynı zamanda D N A mutasyona uğrayabilir. D N A hücre bölünmesinden önce replikasyona uğrayabilir. D N A uğrar. Uğrayabilir değil. D N A efendime söyleyeyim mutasyona uğrayabilir. Protein sentezini yönetir. Çift sarmal yapıdadır. Artı iplik, eksi iplik, anlamlı zincir, tamamlayıcı zincir. Anlamlı zincirden R N A meydana getirilir. D N A çift iplikliyken R N A böyle tek ipliklidir abicim. Tamam mı? Tek ipliklidir. Söyleyeceğiz. D N A'nın şu yapısının adına da Watson-Crick modeli deniyor. Onu da anlatmıştım. Zaten Watson-Crick modelini göstermiştim. Bütün D N A'larda ne kadar adenin varsa o kadar timin, ne kadar guanin varsa o kadar sitozin. Ya bu oranı bilmenize gerek yok. Hani gelirse yaparsınız. Yani adenin bölü timin oranı eşittir guanin bölü sitozin oranı. Zaten bir çıkacak abicim.
Pürinlerin toplamı pirimidinlerin toplamına eşittir. Al sana adeninin karşısında ne vardı? Timin. Guaninin karşısında ne vardı? Sitozin. E ne kadar adenin o kadar timin. Ne kadar guanin o kadar sitozindi. Şu ikisine pürin diyordum abicim. Pürinler çift halkalı olanlar al altmış. Al burası da pirimidinler altmış. Pürin sayısı eşittir pirimidin sayısı. Böyle sorular gelir. Al şunların toplamının oranı birdir. Onu da geçtik. Ve toplam nükleotit sayısı derse alayının toplamı abicim. Olay bu kadar basittir. Tamam mı arkadaşlar? Şunlara girmenize gerek yok. Zaten geldikçe soruyu yaparsınız. Çok sıkıntı değil. Zaten bağ sayısını veriyor. Ver geldikçe yaparsınız diyorum arkadaşlar. Tamam. Geldik bir videonun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalına abone değilsen abone olarak bizlere destek olabilirsin. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarından da bizleri takip edebilirsin. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.